God of War Ragnarok'un çıkacağını ilk duyurdukları zaman bana tarih biraz erken gelmişti. Çünkü oyunun çıkmasının üstünden daha iki senesi yeni geçmişti. Ama God of War Ragnarok'un ilk duyurulduğu konferansta aynı zamanda PlayStation beşi de duyurmuşlardı. Ben de bu God of War Ragnarok duyurusunu millete PlayStation beş sattırmak için bakın PlayStation beş çıkıyor ama yanında oyunlarla çıkıyor, ondan gönül rahatlığıyla PlayStation beşi alabilirsiniz mesajını vermek için duyurduklarını düşünmüştüm. Ve duyurdukları iki bin yirmi bir tarihinden çok daha sonra çıkacağını düşünmüştüm. Ama adamlar bayağı duyurdukları tarihten bir yıl sonra, ilk oyundan dört yıl sonra bize God of War'un İskandinav mitolojisindeki son oyununu verdiler. Ben oyunu PlayStation dört Slim'de oynadım ve incelemeye geçmeden önce elinde PlayStation dört olanlar oyundan nasıl performans alır diye merak ediyorsa diye yaşadığım şeyleri kısaca sizlere anlatayım. Oyun PlayStation dört Slim'imde God of War iki bin on sekiz nasıl çalışıyorsa aynı öyle çalıştı. Isınmaymış, fanmış, bunlar tabii ki uzun süreli oynamalarda oldu. Ama zaten bu olay God of War iki bin on sekizde de başıma geliyordu. Hatta cihazın Assassin's Creed oyunlarında Red Dead Redemption ikide God of War Ragnarok'a göre çok daha fazla zorlandığını söylesem yalan olmaz. Yani PlayStation dörtte oyun zevkimi öyle düşürecek bir şeyle karşılaşmadım. Bir tek haritanın bazı yerlerini koştura koştura gidersem veya portal ile yeni geçtiğim sırada yine etrafa koştura koştura bakarsam oyunun tamamında değil ama kapılarda, kasalarda kaplamanın detaylı olarak yüklenmediğini fark ettim. Ama zaten o da çok anlık oluyor. Onun dışında oyunun performansında veya cihazda herhangi bir sorun yaşamadım. Bundan sonrasında oyunun detaylı incelemesine geçeceğim ve incelemeye hikaye ile başlayacağım. Bu yüzden spoiler yemek istemiyorsanız videonun bundan sonrasını izlemenizi pek tavsiye etmem. Spoiler istemeyenler gittiğine göre direkt öncelikle hikaye ve diyaloglar ile başlayacağım. Ben fragmanda doğru düzgün bir şey göstermediklerinden oyunu pek almayı düşünmüyordum. Ama ilk oyun ile aynı puan olan doksan dört ortalamayı Metacritic'te yakalayınca hayırdır galiba bunda bir şey var demiştim. İlk oyunda büyük yılanı Thor'un zamanda geriye yolladığını öğrendikten sonra bu oyunda bir zamanda yolculuk hikayesi beklemiştim. Ondan yani kısacası benim bu oyunun hikayesinden beklentim çok yüksekti. Metacritic'te doksan dört ortalamayı da görünce benim beklediğim şey olmasa da komplike bir hikaye yaptılar galiba diye düşünüyordum. Oyunun açılışındaki kısa Freya kapışması, ardından Thor ve Odin'in gelişi, Thor boss fight'ı, her şey çok iyiydi. Oyunun ilk iki üç saati benim için kusursuz gidiyordu. Sonra Tire bul dendi bulduk derken orta kısımlarda oyunun temposu bayağı düşmeye başladı. Gittiğim açık dünyalar çok güzeldi. Dövüş mekaniği de zaten geçen oyun ile aynıydı. Geçen oyunda da iyi olduğundan beni en azından başlarda yani şimdilik bozmamıştı. Ama yok yani oyunun ortasına geldim fakat oyun akmıyordu ve doğru düzgün aklıma kazınan epik olaylar da olmuyordu. Sonra hiç beklemediğim bir sürpriz oldu ve oyunu Loki ile oynama seçeneği geldi. Ve bunu bayağı bir sevdim. Kratos'a göre gerçekten farklı bir oynanışı vardı ve keyifliydi ama yine hikayede pek bir şey olmuyordu. Arada büyük boss dövüşleri de yoktu. Yani daha savaş karşıtı bir Kratos yapmaları iyi olmuş ama benim bu oyundan beklentim hiç o değildi. Aynı God of War üç gibi sıra sıra herkesi kesmeye çalışacağımız bir hikaye bekliyordum. Ama bu konuda hikaye beni bayağı bir hayal kırıklığına uğrattı.
Sonrasında Loki ile gelecekteki eşi olacak olan Angrboda ile gizli diyarda takıldık. Oralarda başta güzeldi ama bence orada da gereğinden fazla kaldık. Ardından da Asgard'a gittik. Duvar detayının mitolojiye uygun oluşunu ben bayağı beğendim. Ayrıca eğer Loki ile ilk çıktığınızda dikkat ederseniz Bifrost da güzel gözüküyordu. Ama sonrasında Odin'in sarayının tasarımı bir geldi, bayağı köy gibi bir yer yapmışlar. Olimpos'tan sonra burada da iyi tasarımlar bekliyordum. Ama maalesef bu konuda da umduğumu pek bulamadım. Oyun yine ilerledi derken sonrasında Tyr aslında Odin'miş muhabbeti çıktı. O güzel ters köşeydi yani hikayedeki o twist'i sevdim. Yine oyunun Ragnarok kısmı yani son bir buçuk saati de her anlamda bayağı güzeldi. Ama işte orada da oyun bitti zaten. Yani oyun bayağı benim için başı sonu çok iyi ama ortası zaman zaman bayan ve sıradan olan bir hikayeye sahipti. Ayrıca Kratos'un ölümü gibi çok büyük bir kehanet vardı. Ben bunu da aslında Thor Kratos'a bir koyacak, Kratos geçmişe gidecek, herkes öldü sanar, oyun sonu sonra geri döner gibi uçuk fikirlerim vardı. Ama yok yani benim uçuk fikirlerimi geçtim, Tyr Odin'miş muhabbeti dışında ana hikayede insanı öyle şaşırtacak neredeyse hiçbir şey olmadı. Ama bunun tam tersi olarak oyunun yan hikayelerine gelecek olursak, yan hikayeler bayağı iyi. Eğer bu oyunun yan hikayelerini oynamadıysanız kesinlikle bu oyundan alacağınız zevk birkaç puan daha düşük olacak. Örnek vermem gerekirse mesela Elf diyarındaki deniz anasını özgür bırakma görevi bayağı iyiydi. Bu diyarın ana hikayesini oynarken dışarıda devamlı bir sis, fırtına var. Eğer bu deniz anasını kurtarırsanız haritadaki bütün sis de kalkıyor ve açık dünyayı daha net, daha iyi görüp oynayabiliyorsunuz. Ya da Freya ile takılırken onunla birlikte gidip Odin'le olan düğünden olan eşyaları alıyor ve onları yok edebiliyorsunuz. Bu sayede de yine hem Freya hem de Odin'in geçmişiyle ilgili çok güzel bilgiler öğrenebiliyorsunuz. Hikayeyi de böylece geçtiğimize göre bence oyun ile ilgili benim için en kötü kısmı geride bıraktık. Sıra geldi diyaloglara. Oyundaki diyaloglar bence çok kusursuzdu. Özellikle Kratos ile Freya arasındaki diyalogları ben bayağı bir beğendim. Hikaye konusunda aradığım epikliği hikayenin kendisinde bulamasam da diyaloglarda buldum ve diyaloglar beni oyuna bayağı bir bağladı. Karakterlere gelecek olursak bence bütün karakterlerin tasarımı çok çok iyiydi. Ayrıca oyunun son bir buçuk saatine kadar mitolojiye de bayağı bir sadık kalınmıştı. Karakter tasarımlarında da bu vardı. Odin şapkası gibi küçük eşyalar bile mitolojik tasvirlere bayağı bir uyuyordu. Yine Sif de bayağı iyi tasarlanmıştı. Ama maalesef onun oyuna etkisi ve süresi bayağı azdı. Faye konusu da bayağı sürpriz oldu. Çünkü Faye'ye Daredevil'dan da bildiğimiz Deborah Ann Woll hayat veriyordu. Ve bence çok da yakışmış. Bütün karakterlerin seslendirmesinden mimiklerine teknik anlamda her şey çok başarılıydı. Sinematikler girdiğinde bayağı film seviyesinde oyunculuklar almak da oyun için çok büyük bir artı. Az önce dediğim gibi yılanın doğumundan Fenrir'e aslında işler zor da olsa bayağı bir yerde mitolojiye sadık kalmaları da beni hem şaşırttı hem de sevindirdi. Ama bu oyunda hikayesi bakımından favori karakterim Freya oldu. Üstüne onunla da Kratos'un yancısı olarak bolca zaman geçirmek oyuna farklı bir renk katmış. Hatta genel olarak bu yancıların değişmesi konusu da bayağı iyiydi. Bu sayede çok güzel ikili diyaloglar gerçekleşiyordu. Bu ikililerden ise favorim Loki ile Thor oldu.
Böyle bir şeyin olmasını hiç beklemiyordum ama oynarken izlemesi çok keyifliydi. Oynanışa gelecek olursak başladık Kratos, evet her şey ilk oyunun benzeri diye giderken bir anda oyuna Loki'nin dahil olması, oyun başındaki yetenek ağacının detaylanması, yancıların sürekli değişmesi ve onların da kendi yetenekleri ve yetenek ağaçlarının olması derken ben oyunun genelinden gameplay konusunda çok memnun kaldım. Hiç öyle eski oyunun aynısı havasını da almadım. Üstüne geçen oyuna kıyasla minyon tiplerini de bayağı bir çeşitlendirmişler. Bu sayede kapıştığımız bütün düşmanlar birbirinden bayağı bir farklı. Bu çeşitlilik de aksiyonu daha zevkli kılıyor. Yine oyun içinde çıkan küçük boss dövüşleri de bayağı bir güzeldi. Özellikle İskandinav mitolojisini ana hatlarıyla bilsem de detaylara pek hakim değilim. Ondan bu küçük dövüşlerdeki karakterleri salladılar mı yoksa mitolojiden mi aldılar diye arattığımda neredeyse hepsinin mitolojiden alınmış ve o küçük boss savaşları sırasında anlatılan hikayesi de mitolojiyle çok büyük ölçüde aynı olduğunu fark ettiğimde bu işi detaylı yapmaları benim çok hoşuma gitti. Oyun müzikleri ve sinematografisine gelecek olursak yine bayağı film seviyesi işler vardı. PlayStation oyunları zaten artık film izler gibi oluyor. O yüzden bu oyunda da her şey bayağı film gibi duruyor. Bir tek keşke dediğim bir şey oldu. O da Freya'nın diyarında kaçarken Kratos ile koşa koşa gittiğimiz çok güzel bir sinematik sekans vardı. Bu sahnede tek sefer tuşlara basarak sahnenin akmasını sağlıyorduk. Sahne bayağı güzeldi. Bayağı Uncharted havası vardı. Ama işte bütün oyunda böyle iki üç tane sahne var sadece. O kadar güzel sahneyi izledikten sonra keşke daha fazla böyle sahneler olsaymış diye düşündüm. Sonuç olarak PlayStation dörtte bile hala sıkıntısız çalışan, ana hikayesi çok basit ama yan görevleri detaylı güzel olan, hatta oyunda ben gezerim diyene bayağı büyük açık dünyası olan, teknik açıdan ve gameplay konusunda kusursuz bir oyunun incelemesinin de sonuna geldik. Bu aralar bu oyunla ilgili en çok tartışılan şey yılın oyunu olabilecek mi konusu oldu. Ve en büyük tek rakibi ise Elden Ring. Ben hikayesini izlesem de Elden Ring'i doğrudan oynamadığımdan bu konuda söyleyeceğim şeyin çok da doğru olacağını düşünmüyorum. Ama yine de bildiğim kadarıyla Elden Ring'in bu oyuna göre daha farklı, yenilikçi bir oyun olduğunu düşündüğümden Elden Ring'in şansını bir tık daha fazla yüksek görüyorum.